Fatih Demirbay ile Ekonomi Dünyası tüm hızıyla devam ediyor. Çiçek deyince aklınıza ne geliyor? Sevgi, barış, aşk, her şey var çiçekte. Elite Flowers'e geldik. Sonnur ablanın çiçeklerini, mis kokulu çiçeklerini, güllerini ziyarete geldik. Şimdi içeri girelim. Sonnur abla bize çiçeklerinden, güllerinden nasıl konuştuğunu, nasıl sohbet ettiğini anlatacak. Haydi bakalım. Fatih Demirbay ile Ekonomi Dünyası tüm hızıyla devam ediyor. Elite Flowers'e geldik. Şimdi Sonnur ablanın yanındayız ve yanında da iki güzel evladı var. Hep birlikte kendilerini tanıyalım. Sonnur abla merhaba, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sizleri gördük. Daha da mutlu olduk. Hele ki bu güzel çiçeklerinizle bir daha bir bütünleştik. Sonnur abla, seni öncelikle tanıyalım.
Ben Ankara doğumluyum.
Evet.
Hayatım Türkiye'de geçti. İlkokul, ortaokul, lise Türkiye'de bitirdim.
Hı.
Ondan sonra hayat bizi Almanya'ya attı.
Evet.
Ve yaşantımıza burada devam ediyoruz.
Evet.
İki oğlumla beraber.
Maşallah.
Ve yıllarca çiçekte çalıştım.
Hı hı.
Çocuklarımla beraber. Ondan sonra karar verdik iki oğlumla kendi işimizi kurmaya. Oğullarımla beraber başladık. Devam ediyoruz.
Çok iyi yapıyorsun. Sizleri tanıyalım.
Ben Türker.
Evet.
İsmet'in büyüğü.
İsmet'in büyüğü İsmet.
<laughs>
Birazdan seninle de e, sohbet edeceğiz. E, Türker, seni tanıyalım.
Ben de seneler boyu aynı işi yaptım.
Evet.
Anne mesleği, öyle diyelim.
Ne güzel.
Annem bu işi yapıyordu. Önceleri okul tatillerinde yanlarına gidip yardım ederek, sonradan annemin çalıştığı iş yerinde çalışarak, sonradan annemle beraber İsmet karar verdiler.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ben de beraber aralarına girdim, yanlarına girdim. Birlikten güç doğar diye.
Tabii ki yani insanın bir evladı e, her zaman bir güç kuvvettir anne için.
Ondan sonra beraber yapmaya başladık.
Ne zamandan beri burayı işletiyorsunuz?
Hemen hemen başlayalı on beş sene oldu.
on beş sene oldu.
Evet.
Evet.
on beş seneden beri, son beş yıldan beri de bağımsız olarak kendi işimizi yapıyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Ya.
Evet, şimdi de İsmet kardeşimiz yanında. İsmet, e, kaç yaşındasın?
otuz iki.
otuz iki maşallah, göstermiyorsun ya. <laughs> Bekarsın.
<laughs> İyi böyle. <laughs> Evet.
Ee, sen neler söylemek istersin ee, kendi iş yeriniz için, anneniz için, abiniz için?
Abimin dediği gibi çiçeklerle uğraşmak güzel.
Evet. Evet.
Alışverişimizi kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Kendimiz getiriyoruz. Çiçekleri kendimiz hazırlıyoruz.
Gördük zaten demin çok güzel çiçekleri hazırladın sen de.
Evet.
Evet, burası da e, Sevgililer Günü için özel hazırlanmış hediyelikler. Gördüğünüz gibi birbirinden güzel çiçekler var. Bunu da tabii ki Sonnur abla kendi elleriyle hep hazırladı ve şimdi kendisi bize anlatacak.
Evet, bunlar Sevgililer Günü'ne özel hazırladığımız uzun süre dayanan, en az üç sene dayanan taze güller.
Evet. Bunlar e, bildiğimiz dondurulmuş, değil mi?
Taze gül, şoklanmış, üç sene garanti sattığımız güller.
Şoklanmış.
Gençlerin revaçta gördüğü şimdi küçük ayıcıklarla güllerimiz, rozen e, gül boksları dediğimiz gül bokslarımız, fanusların içindeki güllerimiz kalp ve ayıcıklarla beraber melek saçlarıyla süsledim.
Evet. Evet, çok güzel. Hı-hı.
Altın taşlar, e, altın taşlarla, melek saçlarıyla, gümüş taşlarıyla, gümüş melek saçlarıyla uzun süre dayanan güllerle Sevgililer Günü'ne hazırlığımı yaptım.
Yani çok harika.
E, burada e, gene bir çoğunluğunun rağbet ettiği e, blue, e, çiçek e, kutuları hazırladım. Bu da yani aynen uzun süre dayanan güllerden.
Hı hı. Evet.
Bunlar ta orkidelerle canlı çiçek, sarmaşıklarla, orkidelerle, kalplerle hazırladığım vazolarım. Bunlar daha uzun süre dayandığı için onlar da tercih sebebi. Bunlar e, su topları dediğimiz su topların içinde orkideler, taze canlı orkide.
Evet.
Sadece içindekiler sulanmış su topları.
Hı hı.
Orkide suyunu bunun içinden alıyor ve uzun süre dayanıyor.
Ne güzel. Evet.
Bunlar da Sevgililer Günü'ne özel hazırlıklarım.
Çok harika. Gerçekten güzel hazırlamışsın Sonnur abla.
Teşekkür ederim.
Sonnur abla, bunlar zaten evde de yani dekor amacıyla kullanabilirler.
Tabii ki uzun zamanda kalır.
Çok uzun süreli. Evet.
Tabii ki, tabii ki.
Çok güzel. Sonnur abla ya çiçek deyince aklınıza ne geliyor?
Efendim, hayat.
Çiçek sizin için nedir?
Hayat, tek kelimeyle hayat, yaşam.
Hayat. Gerçekten doğrudur.
Yaşam.
Hayat ve yani küskünleri barıştıran bir bitkiseldir.
Evet. Her anımızda, iyi günümüzde, kötü günümüzde, sağlığımızda, hastalığımızda, her anımızda çiçek hayattır.
Her anımızda ve kötü günümüzde. Evet. Gerçekten. Sonnur abla, gerçekten bir çiçek gibisiniz.
Efendim, teşekkür ederim.
Rabbim sizlere uzun ömürler versin.
Cümlemize teşekkür ederim.
Çiçeklerle konuştuğunuz oluyor mu?
Sabahleyin ilk dükkanı açıp içeriye girdiğimde zaten başlıyorum konuşmaya.
Ne konuşuyorsunuz mesela?
Kapıdan girdiğimde günaydın diye onlara bir selamlıyorum.
Ne güzel.
Dışarıya çıkacak çiçeklerimi çıkartıyorum. Ondan sonra içeriği dekore ederken kim hangi çiçeğimi görürsem onunla konuşuyorum.
Oy.
Örneğin buradan geçerken teşekkür ederim.
Bunu çok güzel hazırlamışsınız. Evet.
Buradan geçerken güzel kızım ne yapıyorsun?
Ay.
Bak yalnız değilsin, bu gece yalnız kalmadın. Arının yanında Uğur böceğin, kelebeğin hep beraber Yan yana oturuyorsunuz.
Ne güzel. Peki bu çiçekçilik e, yani tavsiye eder misiniz?
Hiç oğlumla beraber. Seven için güzel bir meslek.
Evet. Evet.
Tabii ki tavsiye ederim. Tabii ki kazançlı meslek. İş, kazançlı bir iş.
Hı hı.
Yapabilen yani hem zevkle yapılan iş, tavsiye de ederim yani.
Yani neden olmasın değil mi?
Neden olmasın?
Evet, çok güzel. Daha çok buraya Almanlar mı geliyor? Çünkü bulunduğunuz e, bölge çok güzel bir bölge. Gerçekten ben burayı çok sevdim. İnsanın böyle rahat edeceği bir yer burası. Tam olarak isim ne geçiyor burası?
Burası e, Rastatt'a bağlı, büyük şehrimiz Karlsruhe.
Evet. Evet.
Rastatt'a bağlı küçük bir kasaba Durmersheim.
Hı, çok çok Türk var mı burada?
Tabii ki var, her yerde var.
Türklerin olmadığı yer yok zaten değil mi?
Tabii ki her yerde.
Sonnur abla. Evet. Türker, benim sana bir sorum var. Ee, market veya başka yerlerde bu çiçek satışı hakkında neler söylemek istersin?
Tabii her branşı etkilediği gibi bizi de.
Evet.
Büyük mağazalar bizim branşımızı da çok etkiledi.
Hı hı.
Bizim şansımız şu, insanlar çiçeklere hala kaliteye özen gösteriyor, önem veriyor alırken.
Tabii ki. Evet.
Onun için bizi etkilemesi diğer branşlara, mesela elektronik branşını etkilediği gibi, internet üzeri satışları falan etkilediği gibi bizi daha o kadar çok etkilemedi.
Hı hı.
Bir de insanlarla direkt ilişki kurduğumuz için gelen müşterilerimiz genelde hem çiçek hem bizim için geliyor.
Ne güzel.
Bizi görmek için. Bazısı gelir halimizi hatırımızı sorar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet.
Bu müşteriyle direkt ilişki olan bir iş olduğu için bizim branşımızı diğer branşlar etkilediği gibi etkilemedi.
Tabii. Ne güzel.
Ondan dolayı zaten işimizden memnunuz. Dediğimiz gibi işimiz gidişatı
Çok güzel. Ayrıca zaten bölgede çok sevilen bir e, iş sahibisiniz. E, özellikle Almanlar mesela buraya geldiğinde güler yüzlü, e, güzel şekilde kapıda ağırlıyorsunuz.
sağ olun. Sağ olsunlar.
Sizler de aynı şekilde onları hem e, ağırlayıp hem de güzel bir şekilde yolcu ediyorsunuz. Bu çok e, mutlu ediyor. Özellikle Almanlar yani bu konuda çok hassaslar. E, peki müşteriler e, sizlere nereden ulaşabiliyorlar? Çalıştığınız e, Instagram sayfanız var mı? Veya internet sayfanız?
Tabii çalıştığımız Instagram sayfamız var.
Daha çok kim ilgileniyor?
Yok.
Onunla daha çok kardeşim, bir de sadece o işe bakan çalışanlarımız da var.
İsmet mi ilgileniyor? Hı hı. Ne güzel.
Elite Flowers Yatmaz.
Evet, zaten altyazıdan geçecek
İnternet, Instagram, Instagram sayfamız var.
Elite.
Instagram sayfanız. Elite Flowers dedik. Sonnur ablamın ve evlatlarının hikayesini hep birlikte dinledik. Bakalım sıradaki durağımız neresi?